Dan tss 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 dan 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 tss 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 dan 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 tss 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 dan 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 tss. Ne demek harcanmamış altınım var lan? Hoş geldiniz gençler ve genç kalanlar. Selamlar hepinize. Yeni bir günden Shyvana ile ulti büyü kitabı bilmem ne bilmem nesindeyiz. Direkt Tryndamere gidesim yok mu ya? Uf, ölme lan ölme. Ya bak. Aga. Madem öldüreceksin ben niye geliyorum?
Ben bir dünya yol dolaştım, yetmiş beş lira yazdım. Bunu kim ödeyecek şimdi bana?
Beni beklesene. Bunlar oynamayı bilmiyor gençler. Ne oluyor lan? Ha? Korktum ya.
Arkalarına bakmadan kaçmak.
Geliyorum. Ölme. Bak ultim de var. Ya geri çıktı ya. Bekle, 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 bekle. Dive atsak biz de ölürüz ama ya. Selamun aleyküm.
Öfkenin kanatları.
Beni gör. Kimse yok mu lan beni görebilecek? Herkes gitmiş ya. Allah. Aa. Ejdere, ejdere daldı sandım ya.
Karşımda hiç şansları yok.
Çık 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 çık.
Benim gibisiyle karşılaşmadım.
Zıplat onu.
Fırtına öncesi
Oğlum bir altı level olursam bak. Neyse gidelim item alalım ya. Ölmezsen alırız oraya bak. Ölmesek.
Ne oluyor lan? Çık lan dışarı. Yat lan aşağı. Sen kim, beni kesmek kim ya? <laughs> Lütfen, bu saygısızlıktır. Alo. Ekko çöp ultiymiş. A. Oynamayı bilmeyene öyle geliyor, evet.
Sonları gelecek.
Gelin de şu ejderi bir tokatlayalım gençler be. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gazabı
Şimdi yirmi saniye sonra tekrardan birilerini atlayacağım ama ilk önce şuraya bir atlasam mı ya?
Demacia'nın düşmanları
Yat aşağı. Bu ultisini basacak, ölmez ki o. Hoppa, hadi Allah bereket versin. Bedava kill severiz. Bak şimdi ultim geldi. Ultim geldi, geliyorum. Dayan. Dayan. Hadi gitti orası, gitti gitti. İptal iptal. O iptal. Jhin çık. Sen de ölürsün orada, çık.
Demacia'nın kudreti galip gelecek.
Daha çok yok muydu ya, gelseydiniz şöyle.
Korkunun
Help me. O benim mavimde değil mi? Ha? Kafana atlayacağım.
Arkalarına bakmadan kaçmalı.
Kes şunu. Kaçmaz o. Uf. Şunun E'sine hastayım. Bitiyor direkt. Bitiriyor ya adamları, yiyor yiyor. Hop mideye gömüyor.
Oo, mastika mastika. Oo, oo, oo.
Biliyorum.
Bu Yasuo'yu kastırıyorum, hazır çıkmamız gerek. Ultim geliyor, ayrıyeten F geliyor. Birilerine var ya öyle bir atladım mı direkt direkt öldü ya, hiçbir şans yok.
Babamın kanı üstüne yemin hepsini yok.
Ya Soraka bir git gülüm. Dur bir kaşınma ya. Bak kaşırım. Bas geri. Bu Yasuo çok saygısızlık yaptı. Bunun bir hayatını bir kaydırayım ben. Bir atlasan keşke, bir bana destek olsan bir. Bir daha. Hadi göster kendini. Hayır. Ultim bitti. Tamam yeter yeter yeter.
Öfkenin kanatlarını.
Bak şimdi Yasuo benimle dalmadı. Gidecek tek başına orada. Neyse. Döndü geri. Eyvah eyvah eyvah.
Fırtına öncesi sessizlik.
Warwick ortalıkta yok. Ejder'de misin lan sen? Şimdi hiç kimse gözükmüyor diyecektim.
Ejderhalar.
Buraya destek beyler. Bas geri. Vallahi benim yük toplamam lazım. Burada bir T F dönecek anlaşılan. Yük içinde
Benim gibisiyle karşılaşmak.
canavar lazım. Tamam yardıma gelin. Warwick burada. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk.
Öf.
Felç.
Korkunun yeri.
Direkt hayatını kaydırıyoruz adamların ya. Harikayız ya. Oha.
F F verdiler lan. Allah cezanızı vermesin. Neyse gençler, görüşürüz. Çok kısa oldu lan, bu ne lan? Püh.
To get away, to see you again, see you again.